Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de klan oyunları bitmişti. Klan oyunları toplayacağız ve bir tane inşaatçımız boşta. Onu dolduracağız savaşlar yaparak. Hemen bakalım şöyle. Hızlıca toplayalım bakalım şu ödülleri. Bu hesapta karakter lazım olduğu için bunu topluyorum. Buradan bunu toplayacağım. Buradan bunu alacağım. İksirle iksir alalım. Buradan altın. Bu her şeyin kitabı, bir de bu. Ya da bilmiyorum, bunu mu alsam? Ama alamam ki. Kullanmam lazım. Her şey inşaatçı kitabı. Şimdilik boş verelim ya. Topla bakalım ödülleri. İnşaatçı iksir ürününe gerek yok. Kara iksir alacağım. Yani başka düzgün alınacak bir şey yok. Klan kalemiz dolmuş bile zaten. Çok güzel ganimet geldi. Evet, sıradan devam ederken püskürtücüyle basmayacağım. Buradan bomba kulesiyle devam edeceğiz. Evet, zaten sıradan baktığım zaman bu full, bu da full. Bunlar da fulllendi zaten. Son bir bu kalmış. Şimdi bomba kulesini bastık. Bir yandan da ordu kamp falan gibi bitiyor. Hızlıca şöyle yapalım. Evet, burada da bunu yükselt 2 saat. Yükseltecek başka bir şey yok iksirle zaten bu köyde. Evet, şimdi yıldız bonus almaya devam edelim hemen. Burası boş zaten. Laboratuvar dolu. Devam. Hızlıca saldırılar yapalım. Yıldız bonusu alalım ve savaşı orada, yani video orada bitirelim ve çok güzel ganimetle birlikte kolay bir köy geldi. Tek zorlayacak şey şu cehennem kulesi olabilir. Bu dışarıda zaten, bunu atmaya gerek yok. Şimdi tekli cehennem kulesine atsam mı diye düşünüyorum. At gitsin. Güzel, onu yıktık. Tek bir tane tekli cehennem kulesi kaldı. Bir tanesi de çok zaten. Nerede? Burada. Bunun püskürtücüsü, bir tanesini yıktık. Bir diğeri nereye bakıyor acaba? Belki de diğerini yıkmışızdır, hatırlamıyorum. Buradan devam böyle. Bunu at, bunu at. Barbar Kral dursun şimdilik. Böyle bunu at. Bunu buradan at. Böyle buraya at. Tekli cehennem kulesi bir seviye olmasına rağmen bile çok vuruyor ya. Gerçekten sıkıntı.
Evet, bir tanesi yıkıldı zaten, bir tanesi çoklu kaldı. O da sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Bunun özelliğini kullanalım, bir canı kaldı. Oradan belediye binasını alalım. Etrafa bakalım. Etrafta bir şey yok. Barbar Kralı buradan atabiliriz aslında. Bu da buraya gider. Sonra depolar falan gidebilir. Bunun özelliğini kullanacağım. Daha sonrasında buradan böyle güzel bir şekilde 3 yıldızımızı alacağız. Zaten köy kolaydı. Cehennem Kulesi'nin bir tanesini yıkmıştık zaten. Hava savunmaları da düşük bir seviyede olduğu için kolaylıkla köyü üçledik. Güzelce ganimetimizi de aldık. Hemen hızlı bir şekilde devam. Ben bu köyde kristal olmuş muydum acaba? Ha, olmuşum. Ama tekrardan düşmüşüz, çıkacağız. Bu köy çok güzel şimdi ganimeti. Bir tanesi tekli, bir tanesi çoklu. Çoklunun oradan değil de teklinin oradan saldıracağız. Ve klan kalemi de kullanmayı düşünüyorum. Yoksa bu köy zor. Güzel bir ganimet geldi, onu da alalım hemen. Klan kalemi de kullanacağım için şöyle atalım. Bunu buradan at, bunu buradan at. Bunu ortaya at, bunu böyle at, böyle at, böyle at. Daha sonrasında tekli cehennem kulesinin oraya geldiği zaman yıldırım bir tanesiyle sersemleteceğim, yavaşlatacağım yani. O şekilde düşünüyorum. Hadi artık. Biraz erken oldu ama bir şey olmaz ondan. Şimdi Barbar Kralı atsam nereye gidecek? Boş bir yerlere gidecek. Ondan dolayı hiç atmıyorum. O püskürtücü çok sıkıntı çıkarıyor şu an bana. Hadi balon, hadi balon, bir şey yap artık balon. İçeri doğru girdik. Tekli cehennem kulesi yıkıldı. Çok iyi oldu. Şimdi orası da yıkılacak. Yani çokluya da bir vursalar. Çokluyu nasıl denk gelmiyor? Şimdi bu sağ taraf temizleniyor zaten. Sol taraftan bunu atacağım. Buraya gelirlerse artık içeri gitsin oradan da. Çünkü şu çoklu cehennem kulesi yıkılsın artık. Az vuruyor ama çoklu olduğundan her tarafa vuruyor yani. Tamamdır. Şimdi havaya vuran bir tek okçu ve gizli teste kaldı. Ya bir de büyük koruyucu kalmış. O büyük koruyucu hiçbir şey yapamayacağı için sıkıntı yok. Barbar Kral'ın özelliğini kullan. Bir tek top kaldı.
O da yıkılır zaten şimdi. Güzelce bu köyde saldırdık. 1 milyon ganimet aldık ve yıldız bonusunu da aldık. Büyük ihtimal belki de şey olabilir. Kristal Lig'e çıkmış olabiliriz şimdi. Evet. Kristal Lig'e de geldik. Bu köyde bu bitti zaten. Hemen bu hesabımı dolduralım. Bunu buradan at. Bunu topla. En yakın zamanda 6 saat içinde zaten bu savunmalar da bitecek. Hızlıca bir saldırı daha yapalım. Daha sonrasında video bitiririz. Belediye binası bu tarafta. Ama saldırmayacağım. Şöyle güzel bir ganimet gelsin. Bir de toplayıcılar da olsun diyecekten. Ya diyecekten ne yani? Dedim ve geldi. Çok güzel oldu. Bunu bir tane atsak buraya yeter. Buraya at bir tane. Buraya at. Buraya at. Buraya at. Buraya at. Ve hatta buraya buraya at. Böyle at. Her şeyi at. Hızlıca buradan 2 yıldız falan alabiliriz belki de. Ondan dolayı hızlıca buradan saldıralım. Şimdi buraya böyle 3 tanesini at. Bu yıkılsın. Sadece bekleyeceğim şu anda. Hatta bunun özelliğini kullanalım. Erkenden ölmesin. Bir tane bir şey tamamlandı. Bonus. Ne bir şeydi ya. Başarım tamamlandı. Şimdi şöyle atacağım. Kar iksiri alalım. Bakalım toplayıcı orada. Onu alabileceğimi düşünüyorum. Özelliğini de kullandık zaten Barbar Kral'ın. Şöyle 3 tane at. Şuraya 2 tane attık mı orayı da güzelce aldık. 2 yıldızımızı aldık zaten güzelce. Ganimetin neredeyse hepsini aldık. Bitirebiliriz. Buraya bunu da at. 20 buradan geldi. Başka da yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.